<clears throat> Allah rızası için yapmadığına göre kişi dinsiz de olsa yaptığı iyiliklerin mükafatını alacak mı? Şimdi dinsiz olan kişi cehenneme gidecek. Ama cehennemle ilgili olarak Allahü Teala şöyle diyor. İsra suresinin ya 17 ya 18. ayetleri olacak. Yani 15. sure, 17. sure 21. ayetiymiş. Allahü Teala burada diyor ki: Undur, bak bakalım diyor. Keyfe faddalna ba'dahum ala ba'd. Şunlardan, şu insanlardan birini diğerinden nasıl farklı hale getirdik? Aynı durumda olan iki adam bulmak hemen hemen imkansız. Herkesin birinin bir başkasında olmayan bir özelliği vardır. 21. ayet 285. sayfa. Burada diyor ki: Velel ahiretu ekberu derecat. Ahiretteki derece farkı daha büyüktür. Ve ekberu tafdile, birinin diğerinden farklılığı daha fazladır. Cennette de öyle, cehennemde de. Yani hiç, hiç kimse aynı seviyede değil. Herkes burada yaptığına göre orada karşılığını bulacak.